Kombin çek. Bir de sınıfı çek.
Erik dalı gevrektir.
Videonun başındaki rengimle şimdiki çok farklı. Sana güneş vuruyor. Ay. <laughs> İngilizce kursumuzun ilk günü yarın. Hello Ebru.
Hello.
What's your name?
My name, I am Ebru. What is your name?
Um, my name is Nuran. Ben niye bu kadar siyah görünüyorum?
Uh,
Why am I, I am so <laughs> zenci? Negro. <laughs>
Nika. How old are you?
Uh, I am twenty-one years old.
twenty-one.
How old are you?
I am twenty-one.
What time is it? <laughs> Benim bildiğim cümleler.
Nedir?
Saat kaç? <laughs> Yeni tanışmışız ya, sana saat sorabilirim.
Dur saate bakayım.
<laughs> Şurada.
Ha.
Okay.
What is going on?
Good. You want uh, what?
Uh, today? What today? What today?
Your your today is uh, what go? <laughs>
Uh, I am going to olsun.
Will gelecek miydi?
I am go go to onuncu köy.
Evet.
Work work work.
Where is the onuncu köy?
B door. <laughs> B kapısı.
Ha. <laughs> Aşağısı. Go go.
Go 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 go. <laughs> Turn left.
Bu kadar.
Ortaya koymasalardı ağzımda geri vermeyeceğim aşkımı.
Çık karşıma göster kendini.
Ben kim ne derse desin bana ne diyeceğim. Sussun bu gece karardı yine.
Şimdi biz e, iş görüşmesine gidiyoruz.
Ayıp ya, ayıp Ayıp bilmiyorlar ki.
E, zor şartlarda çekim yapıyoruz.
Sus sus kapat. Kapatsana. Evet arkadaşlar, Meral bizi otobüste rezil ettikten sonra
Rezil mi? Öyle bir şey yapmadım.
evet, vlog çekti ya.
Ha.
Herkes bize baktı. Sonra Ebru'yu getirdik.
İş görüşmesine.
Ben ben iş görüşmesi için sorular sordum.
İş görüşmesine.
Çok mantıklı sorulardı. Benim sayemde geçecek.
Herhalde.
Ben de Dilan Polat'a geldim.
Beklemekteyiz.
Da çeker misin?
Dilan Polat.
Dilan, Dilan.
Dilan. Dilan. Ne?
Neyse.
Tamam. Açlıktan öldüğümüz için yemeğe geldik.
Paket burger'e geldik.
Sefil köpek.
Paket burger'e geldik pardon.
Meren'in eski iş yeri.
Tam yaptı ya.
Abla, İngilizce dersinden çıktık ve
Kim sıcak aldı?
Ee, Ebru. Ebru.
kahve içmeye geldik. Ice latte. Canım ice latte.
Şimdi bunları pipet... Ne kadar? Kanka olmaz o.
Abla az önce rezil olduk. İnşallah yine olmayız.
Olmadık.
Olmadık. Şimdi çamaşırları kurutmaya atacağız ve kursa gideceğiz. Yine insanlar var, kapatıyorum. Bye. Hı? Evet, altı numara dedim. Ya benim mal telefon netleme. Vlog çekiyorum abi. O şeftaliye. Oğlum ya ders, derse falan giriyoruz. Ne oluyor? Çıktık ve Luna Park'a gidiyoruz.
Yeah.
Luna Park'tayken bizi çek, tamam mı? Sizce Müjde beni bu mükemmel kombinimle dönme dolabın önünde güzel bir fotoğrafımı çeker mi?
Bak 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 bak.
Körfez güneşinin önünde.
Bak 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 bak.
<laughs> Ya.
Tabii ki çekerim.
Ama ay çok güzel görünüyor. Bye bye. İşte.
Aa!
<laughs> Biraz yamuk yürüyor.
Bacaklara bak.
Nasıldı?
Çok güzeldi. Şimdi. Abla bu kombinimle beni kimse güzel çekmedi.
Aya binsek.
Abla telefonumu da doldurdular. Yeni <laughs> activate. Ya benim telefon kafayı yemiş, yemiş, yemiş.
İşkence çekiyor resmen. Dilan Polat'ın hastaneye gitti, o böyle şey var ya. O kadar da.
<laughs> Kendi vursana. <laughs> Dilan Polat'ınki gibi.
Sen çektin değil mi bunları? Sanatsal.
Ee, ne aldım?
Oo. Ele.
Allah'ım sana yeter.
Hala parlıyorum. Abla.
Yarabbim.
Ben, ben burada hangi bebeği yüksek koydum biliyor.
Oo. Wow. Hello canım. İstanbul'a geldik. Eminönü'ne geldik.
Hoş geldin.
Eminönü bo. Eminönü ver bo. Eminönü'nde Rusça var, Arapça var. What is no?
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Name. Kesin sesim koymayacak, arkasına video girecek değil mi?
Ha, bunu dedin diye sesini koyacağım.
<laughs>
Ne?
Videoyu inşallah. Yazın.
Abla şimdi Mihriban abiye gel- bakmaya geldik. Almayacak muhtemelen ama bakıyoruz.
yüzde doksan dokuz nokta dokuz almayacağız.
<laughs> Olsun. Olsun bakıyoruz.
Şunlar abiye mi şey mi mayo mu?
Hangisi? Kırmızı olan mı?
Şunlar pullu mayo.
Abla.
<laughs>
Ne demek istiyorsun? Bunları giyenlere ne demeye çalışıyorsun?
Gerizekalı demek istiyorum.
Bak. Bak şimdi benim takipçilerime ne diyorsun sen?
Apaçık. E, sen de onu giyer mi hiçbiri onu?
Giyerler. Kapat. Bye.
Hı.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar sonunda eve geldik ama öldük.
Dedikodu yok.
Valizim, valizim burada olmasaydı yurduma geçecektim ama valizim burada.
Dedikodu yok. Peki ben hala ne takıyorum?
Çanta.
Ölmüşüm.
Çantası yüz kilo.
Ölmüşüm. Ayaklarım mahvolmuş. Merhaba canım. Vlogumun altıncı beşinci gününe hoş geldin. Evde çekmeyi unutuyorum. Hep dışarı çıkınca çekiyorum. Ee, bugün Torium'a geldik.
Anne ise güzel mi?
Planı halledeceğiz.
Bana değil.
O oyun planını. Sonra da Ortaköy'e gideceğiz.
Evet.
Bayağı uzak. Sesimi titrettim. Bu kadar.
Anne bunlar kime?
Bu kadar. İkimizi göster.
Nuran yine yağını sürüyor.
Nasıl büyük? Ya dur bir tane süreceğim sadece. Bir şey öyle öyle. Al senin için az sürüyorum.
Peki ben bunu toplu yatırabilirim.
Abla geziyoruz ya.
Abla hakaretler ya. Avrupa yakası.